Hiçbir şekilde demokrasi diyemez. Ama şş, bir dakika, şunu gösterebilir miyim?
Ben ben alırım hocam.
Şu rakam okunuyor mu? Şu rakamları söyleyeyim.
Ne o rakamlar? A K P yüz elli beş artı kırk beş iki yüz, C H P altmış artı kırk yüz, toplam üç yüz, yirmi çıktı iki yüz seksen, yirmi eklendi üç yüz.
iki yüz, evet. iki yüz.
Nasıl bir hesap bu?
Evet, şimdi çok güzel bir hesaptır. Bu hesabı herkese yapıyorum. A K P yüz elli beş e, artık milletvekili değil yani.
Ha, yüz elli beş yazılmayan milletvekili var.
Bu ay sonunda. kırk beşte seçilmeyecek yerde olan var. Demek ki A K P iki yüz küskün demiyorum.
iki yüz küskün.
iki yüzü çizmiş. Buna demokrasi diyorlar. Onlar. C H P altmış hiç listede yok. kırk
Seçilmeyecek yerde var.
seçilmeyecek. Ediyor üç yüz. E, yirmisi hayır, yirmisi artı eder üç yüz milletvekili. Eğer bu ülkeyi bu bücür seçimden, bu topal seçimden, bu utanç verici işten, bu hükümetten kurtarıyorsanız işte size üç yüz milletvekili. Biz ne diyoruz? Biz şunu söylüyoruz.
Hani bir dakika, ne teklif ediyorsunuz?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz şunu söylüyoruz. Anayasanın belli maddesine göre Cumhurbaşkanı Hazretleri çok yanlış yapıyor. Cumhurbaşkanı seçemeyen bir meclis hiçbir kanun çıkartamaz, hiçbir karar alamaz. Doğrudan doğruya gider. Ama madem ki çalıştırıyorsunuz, bu üç yüz milletvekiliyle toplarsınız meclisi. Ondan sonra bu seçim kararını geriye alırsınız. Ondan sonra bu hükümeti düşürürsünüz. Ondan sonra bir yıl için milli bir hükümet kurarsınız. O sırada bir cumhurbaşkanının görev süresini bir yıl uzatırsınız. Türkiye'yi bu her tarafında kan olurken, savaş ortamları olurken Tayyip Bey'in seçtikleriyle, Deniz Baykal'ın seçtikleriyle, halkla hiçbir ilgisi olmayan ön seçimi yapmazla bu utançtan kurtarırsınız. İşte üç yüz milletvekili. İşte üç yüz. Bu seçim, bu seçim gayrimeşrudur. Ben bugünden itibaren yapılacak seçimi gayrimeşru ilan ediyorum. Ve diyorum ki bitmekte olan meclis, diktatör Kenan Evren'in zamanındaki danışma meclisinden daha az meclistir. Gelmekte olan meclis bundan daha az meclistir, kuldur. Bunlar öyledir. Dolayısıyla söylediklerimiz bu kadar açıktır.
Peki. Şimdi dilerseniz bir kısa bir reklam arasına gidelim.
Bir, bir, evet.
Konuşacaklarımız var. Onlara reklamlardan sonra gelelim. Reklamlardan sonra yine ekranlarınızda olacağız sevgili izleyiciler.
Evet e, Yalçın Bey, şimdi sorularımıza geçmeden önce bir şey de hatırlatalım. Siz iki haftadır e, yüksek tonda bir sesle ve ısrarla söylüyordunuz. Milletvekili olduktan sonra özel kalemi olmaya devam edeceğim. Deniz Bey'in özel kalemliğine devam edeceğim diye açıklamada bulunan Nesrin Baytoğ'a e, anayasa suçu işlemiş olursun. Olamaz, bu olamaz. Milletvekili en yüce makamdır demiştiniz. Israrla da bunu dile getirmiştiniz. Geçtiğimiz hafta Deniz Baykal'dan açıklama geldi ve Nesrin Hanım milletvekili seçildikten sonra bu görevini bırakacak. Kendisine teşekkür ediyoruz dedi. Bunu da e, not olarak ilave edelim. Deniz Bey'den de böyle bir açıklama geldi.
Efendim ben ne yapıyorum?
Şimdi
Ben ne yapıyorum? Beni iyi anlasınlar. Ahmet Necdet Beyefendi'ye arz ediyorum. Anayasa doçenti Deniz Baykal dostuma arz ediyorum. Ben hukuk savunuyorum. Benim Nesrin Hanım'a hiçbir itirazım yok. Seçilme yöntemleri hariç. Ama milletin vekili en yüksek adamdır. Dolayısıyla bun Bülent Hamido Arınç'a yine savcılığa başvuracağım. Bunları ben başvurdum. Siz milletvekili, bir milletvekili icrada danışmanlık yapamaz. Yaparsa on yıl alır hapis. Bunların hepsini ben çıkartıyorum. İşlerim arasında savcılıklara gidip dilekçe veriyorum. Ben bu dilekçeyi verdiğim gün Tayyip Bey akşamı Bülent, pardon, Egemen Bakıcı bir tek tercüme işine sokmadı. Ama o cezayı alacak müebbete. Bunları birçok, bunları çünkü hukuk benim için, hukuk benim için yaşam biçimi. Ben hukuku Ahmet Necdet Bey gibi bir yargıç olarak uygulamıyorum. Ben hukuku bilmezsem ben hücrelerde oluyorum. Onun için bunu yapıyorum.
peki
Yoksa öbür tarafa değil. Şimdi bu noktalara geleceğim.
Yalçın Bey, şimdi şöyle Genelkurmay'ın açıklamasına geleceğiz ama ona